Röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi Mehmet Bey ile birlikteyiz. Değerli izleyicilerimiz, bakalım kendisine soracağız. Umal İnşaat'la ilgili neler söyleyecek? Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ya neler söyleyeceksiniz izleyicilerimize buradan Umal İnşaat'la ilgili? Erhan çok güzel bir işe yine imza attı. Ne söyleyelim sizce?
Vallahi ben de projeyi daha yeni ilk defa sizinle inceledim. Çok güzel bir proje. Özellikle ulaşıma yakın olması, aa, sosyal yaşam alanlarının, otoparklarının ve her türlü imkanının olması, çok güzel manzarası olması, aile için veya bireysel kalımlar için, gençler için de her türlü yaştan kişi için uygun imkanların olması çok güzel bir şey bence.
Peki o zaman izleyicilerimize bundan sonra söylüyoruz. Evler buradan alınıyor.
Ya ben kendim bile almayı düşünüyorum yani.
Aa, biz, bize de söz verdiler. Biz de alacağız.
İnşallah.
Evet, bu gidişle zaten biz İstanbul'a yerleşeceğiz.
İnşallah.
Evet, Anneler Günü Mehmet e, yakınlarda. Annelere neler söyleyeceksin?
Anneler. Vallahi ben annemi bayağı uzun zamandır görmüyorum. İlk başta ona bir şeyler söyleyeyim.
Ona, ona ben, anneye bir şey söyle o zaman. Ha. İlk önce ellerinden öperiz.
Vallahi söyleyeyim.
Nerede anne?
Gaziantep.
Gazi, Gaziantep'e selamlar olsun değerli izleyicilerimiz.
Annemin ellerinden öpüyorum buradan. Anneler Günü şimdiden kutlu olsun. Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Evet, ne güzel oldu sana bizim aracılığımızla anne görecek seni.
Allah.
Değil mi? Çok güzel.
Anca.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Baki yanımızda değerli izleyicilerimiz. Çok güzel bir isim, çok güzel bir insan, çok değerli bir arkadaşım. Bugün onunla birlikte olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Bumin hoş geldin. Neler söyleyeceksin izleyicilerimize?
Hoş bulduk. Vallahi neler söyleyeceğim. Bugün çok güzel bir açılış yapıyoruz. Burada Zirve İnşaat'ın Erhan Bey'in açılışını yaptık. Artık Türkiye'de ve inşaat sektörü bayağı gelişti. Ee, İstanbul'da da kentsel dönüşüme girdiğimizden dolayı sürekli yeni inşaatlar yapılıyor. Bununla beraber Erhan Bey'e başarılar diliyorum. Çok güzel yeni konutlar diliyorum. Türk halkı için hayırlı olmasını diliyorum.
Vallahi e, biz de ona hayırlı olmasını diliyoruz. Biz de diyoruz ki e, Buminhan Dedecan, sevgili Baki Kurtlar Vadisi'nden seni ekranlarda görmek istiyoruz.
Evet. İnşallah. Buradan yapımcılara, yönetmenlere sesleniyoruz.
Evet, o Fetih bin dört yüz elli üçte canlandırdığın rol Bumin.
Evet.
İlk tanıştığımız dönemlerde de söylemiştim. O nasıl bir bakıştı? O sinemada ben oraya kilitlenmiştim.
Evet.
O nasıl bir şeydi?
Şimdi orada Lağımcı Mustafa Ağa'yı oynamıştım ben. Ee, çok güçlü bir karakter.
Evet.
Ee, Lağımcılar padişahın en çok sevdiği askerlerdi. Çok başarılıydı. elli metre uzunluğunda strafor duvarlarla döşeli yerin altında çektiğimiz bir sahneydi. Gerçekten başarılıydı. Filmin geneli de başarılıydı. Mutluyuz.
Ve çok zordu o sahneleri çekmek. Sen bize anlatmıştın.
Evet, zordu.
Kısacık bize kısacık anlatır mısın?
E Yani şöyle söyleyeyim, gerçek toprak vardı, akrepler vardı, yılan vardı. Yani bu, bu şartlarda, bu şartlarda çekim yaptık.
Fareler varmış değerli izleyicilerimiz. Evet.
Ama çok keyifliydi, çok güzeldi. Ben çok memnun, çok keyif aldım, çok memnun kaldım.
Gerçekten yani bugünler kısmet oldu. Ben o gün izlerken tabii bugün böyle röportaj yapacağımızı ya da daha önce tanı daha sonra tanışacağımızı bilmiyordum ama o nasıl bir bakıştır, ben bir şey demiyorum. Sıkıntı yok Yalçın, biliyorsun sen. Gel.
Yalçın zaten. Değerli izleyicilerimiz, sizin köşenizde burada çok değerli arkadaşlarımız var. Koro halinde nereye selam gönderiyoruz?
Ankara'ya.
Balıkesir'e.
Ankara.
Ankara.
Bir de şu var ama biz dört yüzüncü programımızı kutluyoruz. Avusturya Günlüğü dokuz yıldır. Bir de Avusturya Günlüğü'yle şöyle koro halinde selam gönderelim.
Salam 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 aleyküm.
Bu mudur yani Yalçın?
Yani.
Komple toplu ben selam gönderdim.
Olmaz böyle.
En iyisi. Tabii canım. Selam aleyküm. Bütün Türkiye, bütün dünyaya selam verdik işte. Çağrıcım inşallah yayınlar yani.
Çağrı, e, top sana geldi, yayınlayacaksın artık. Neler söyleyeceksiniz memlekete?
Kucak dolusu sevgiler. En büyük Beşiktaş.
Oo, bu da güzel.
Ee, Ankara'ya selamlar sevdiklerimize.
Galatasaray.
Erhan Ufak Gayrimenkul.
Oo, bu bombaydı.
Ankara'ya selamlar, en büyük Galatasaray.
Süper. Bu çok güzel oldu ya. Şurası çok harika oldu. Süper reklamdı. Bekliyoruz.
Erhan Ufak Gayrimenkul.
Erhan Ufak Gayrimenkul.
Gayrimenkulün kralı.
Kralı.
Vay kralı.
Erhan abi.
Gayrimenkulün kralı.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, tüm Türkiye'ye selamlar gönderiyoruz efendim. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çiğdem Hanım hoş geldiniz. Hiçbirinizi kaçırmıyoruz.
Ee, kaçtı.
Hoş geldiniz. O kaçtı ama tutacağız onu. Bugün Erhan Bey'in açılışı. Hoş geldiniz. Biz de e, sabah geldik. Sizler için buradayız.
Gel gel gel.
Neler söyleyeceksiniz?
gel, gel, Gel.
Yok, Cahit Bey kaçmayacak zaten. Kaçışı yok buradan. Cahit Bey nereye gidiyorsunuz?
Buradayız, sizinleyiz her zaman. Takipteyiz. <laughs>
Valla biz sizi öyle öyle yok.
Ve Kim kimi takip ediyor çözemedik yani. Her her açılışta her yerde beraberiz.
Beraberiz. Valla biz de sabah geldik sizler için.
Hoş geldiniz.
Valla hoş bulduk Erhan e, sağ olsun. Evet. Biz, biz çok mutluyuz. Biz buradayız ya, yeter. Daha ne olsun?
Biz de sizlerle olmaktan mutluyuz. Hele Erhan'ın açılışı olunca daha çok mutlu oluyoruz.
Değil mi? Allah tamamını erdirsin, utandırmasın. Çok güzel olsun inşallah. Dualarımız onunla.
İnşallah. Tabii ki. O bir şey başladı mı devamını getirir zaten.
Ama bugün o pek sessiz. Ne yapsak bugün Erhan'a? Cahit sen söyle. Lütfen. Neden?
O yokluğumuzdandır. Geldik, birazdan açılır.
Biraz, sabahtan beri çok yok, enerji veremiyoruz ona, mümkün değil.
birazdan Yok
yok yok şimdi bak hafif hafif kıpırdamaya başladı. <laughs> Geldi geldi.
Bak diyorum ki yirmi dört saattir uykusuzum senin için diyorum, hiç enerji falan gelmiyor. Siz geldiniz vallahi enerji getirdiniz.
Ee, kurtların eksikliği herhalde. Kurtlar olunca hemen bir... <laughs>
Ya bu böyle bir şey. Gurbetçilerimiz merak edecek sizi. Bu arada biz dört yüzüncü programımızı kutluyoruz Avusturya Günlüğü ekibi olarak. Neler söyleyeceksiniz gurbetçilerimize? dokuz yıldır kendilerine hizmet etmekteyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Ne kadar güzel. Ee, bir kere dört yüzüncü program çok ciddi bir rakam zaten, dört yüz. Ee, maşallah diyelim. Daha nice nice dört yüz programlara diyelim. Ee, biz onları çok seviyoruz. Bizleri takip etmelerinden çok mutluyuz.
Hani bir şekilde sosyal medya aracılığıyla da zaten onların sevgilerini, ilgilerini e, alıyoruz. Aynı şekilde sevgiler, saygılar, selamlar yolluyoruz.
Sevgiyle izliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sizi seviyoruz vallahi. Cahit Bey, siz neler söyleyeceksiniz? dört yüzüncü program Avusturya Günü, gurbetçilerimiz sizi çok seviyorlar. Bana hepsi küstü artık, biliyor musunuz? Ben gelip görüyorum sizi diye, onlar göremiyorlar diye.
<laughs> Onlara sizin vasıtanızla ama sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz. Ee, sizler de olmasanız hiçbir şekilde irtibatımız olmayacak. O daha kötü. Nice dört yüz, sekiz yüz, bin iki yüzlü programlara diliyorum.
Bir de lütfen iyileşin artık, tamam mı? Sizi böyle ayakta görelim biz de.
<laughs> İnşallah, inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Sevgili Avusturya Günü izleyicilerimiz, burası çok güzel. Sakın bizlerden ayrılmayın. Erhan Bey, bunları mı görüyorsunuz siz burada efendim?
Levent'i görüyorum, seni görüyorum.
Levent Bey, gerçekten. Biz de sizi görüyoruz.
Ben kendi, aynadan kendimi görüyorum.
<laughs> Çok güzel.
Tamam.
Tiyatro eğitimi, e, bir de son zamanlarda e, kamera önü eğitimi diye bir sürekli bir şeyler duyuyorum ben ama kamera önü eğitimi nasıl oluyor ben onu anlamış değilim.
Türkiye'de şu anda dram ağırlığı yüklü olduğu için dram üzerine yazmaya çalışıyorum.
Sevgili Adil Elmas Bey aramızda. Efendim hoş geldiniz. Jale Kaynak Hanım aramızda. Hoş geldiniz. Bir alkışlayalım efendim, alkış. Çağrı Özcan aramızda. Aramızdalar efendim. Onlar da hoş geldiniz.
Sağ olun.
Yalnız kaçmayın, bir şey daha söyleyeceğim. Durun, durun. Çiğdem Hanım, Martı Reise sizi tatile gönderiyor. Ne diyorsunuz Cahit Bey?
Kim kimi gönderiyor?
Ta- Martı Reise sizi tatile gönderiyor.
Ne güzel, mutluluklar.
Erhan Bey'i de yolladık. O da geliyor.
Ne güzel.
E şahane.
Hep birlikte.
E o zaman siz de geliyorsunuz.
Aa, biz de geliyoruz.
Biz ona, o zaman Mansur Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ona da teşekkür ediyoruz. Kim gidiyor bu arada?
E biz hep birlikte.
Ailecek gidiyoruz. Ha,
Ailecek.
Beraber gidiyoruz.
Biz bir
süpermiş.
Şahane canım.
aileyiz artık. Evet değerli izleyicilerimiz. Bormax Bayram Bey dedi ki e, bunları Jale Hanım gidin götürün dedi. Kendilerine baktıkları gibi arabalarına da güzel güzel baksınlar.
Öyle mi?
Fazla masrafları olmasın. Bayram Bey'e, Bormax'a buradan teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz Bayram Bey hediyeleriniz için.
İnşallah. Bu arada e, sponsorumuz e, değerli e, Durmuş Bey sağ olsun size güzel bir hediye gönderdiler.
Çok teşekkür ederiz Durmuş Bey'e.
Size takdim etmek istiyoruz.
Sağ olun.
Güle güle kullanın.
Sağ olun.
E, Ariye Hendi değerli izleyicilerimiz Durmuş sana teşekkür ediyoruz. Hediyelerini böyle güzel güzel takdim ediyoruz.
Ayrıca Erhan Bey'e de daveti için ve bu güzel proje için çok teşekkür ediyoruz.
Mercedes Kramer, e, Hasan Bey e, ve Emin Bey'e teşekkür ediyoruz. Martı Reise'ye, Mansur Bey'e teşekkür ediyoruz. Bormax Bayram Bey'e teşekkür ediyoruz.
Ve Euro Kredi Mihriban Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bizlere destek verdiler. Sizlerle böyle bir arada olmamıza.
Biz de onlara teşekkür ediyoruz.
Çiğdem Hanım, biz e, Avusturya'dan hediyeler getirdik size. Green Mobile, e, Tarkan Bey'den. E, küçük bir şey ama kabul ederseniz seviniriz.
Çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun. Çok incesiniz.
Tarkan, bir müsaade edin röportaj bitsin. Tarkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Tarkan Bey'e.
Evet.
Tarkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
King Fun Point efendim, Cengiz Bey'e teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Ee, seni düşünmüş, sana güzel bir hediye göndermiş.
Teşekkür ederiz. Evet, teşekkür ederim.
Ee, teşekkürler artık. Ben seni bugün hediyelere boğ- boğdum. Neler olacak?
Vallahi hep hediyelere boğuluyorsun da. Ben de bir konuşabilsem sabah olunca böyle oluyorum. Kusura bakmayın.
Levent, değerli izleyicilerimiz, Levent daha uyuyor. Halbuki biz de uykusuz geldik buraya ama sizleri görünce enerjimiz tavan yaptı.
Aynen. Aynen.
Ve ben diyorum ki...
İlerleyen saatlerde bir daha yapıyoruz aynı röportajı.
Evet, sen Erhan'a ne demiştin?
Beni görüyor musun? O ne demişti? Ben Jale'yi görüyorum demişti zaten.
Ne görüyorsunuz?
Burada ayna da yok.
Ayna da <laughs> Ayna.
<laughs> Aynen.
Evet değerli izleyicilerimiz, Avusturya Günü tüm hızıyla devam ediyor. Levent'i tatile yolluyoruz.
Bizi izlemeye devam edin.
E, öyle mi?
Evet.
Ha, sen sunuculuğu kaptın bile.
Evet.
Bizi izlemeye devam edin efendim.
Evet.
Yarın Levent